Yaptı. Normalde yüzde kırklık kalsiyumu hiçbir yerde göremezsiniz. Güneş yanıklığı vesaire çok oluyorsa, zehir kullanıyorsanız özellikle zehirle artık tane oluşmaya başladığı zaman kalsiyum bitkinin en zor aldığı elementtir. Yani siz hasat yapıncaya kadar bitki kalsiyum almaya çalışır çünkü içerisini doldurması için. İçerisi ne kadar dolgun ve etli olursa bu sefer tonajı da ağır basmaya çalışır. Bunu zehirle kullanırsanız ismi alo vit, yüzde kırklık kalsiyumdur ve mükemmel bir üründür. Zehirle birlikte karıştırıp atabilirsiniz. Zaten bir litresi yaklaşık üstten uygulanıyor. dört yüz litre suya gidiyor. Çok büyük bir alana metrekareniz ne kadar olursa olsun dört yüz litre ile yaklaşık açık arazide on ile on iki dekar arasında bir ilaçlama yapıyorsunuz. Diğer basit kombilerimiz de var. Yani oranları çok daha düşük. sıfır nokta iki, sıfır nokta beş, yüzde bir gibi. Diğer kombiyle alakası yok. Ee, K otuzumuz burada, potasyumumuz, şu azotlu, fosforlu ve çinkolu, yani yüzde beş azot, yüzde on beş fosfor ve çinkolu olan bir ürünümüz. Bunu biberde muhakkak en az iki kere uygulamasını yaptırıyoruz. Tabii desteklemeli de. Şimdi şu ürünü de ben size bahsetmek istiyorum. Bu ürün Bellisimo. Broşürlerde, kataloglarda görürsünüz. Bunun içerisinde yüzde yetmiş karboksilik asit ve yüzde otuz organik asit var. Yani sizin damlama hortumlarınızda tıkanıklık vesaire oluyorsa veyahut da arazinizde hastalık varsa muhakkak bunu tankınızın içerisine, yüzlük, iki yüzlük tankın içerisine bir litre atın. Maliyeti çok çok komik rakamlar. Yani kırk lira, otuz lira gibi rakamlarda muhakkak bir litre boşaltın. Boşalttığınız zaman damlama hortumlarının hem açıldığını hem toprağınızdaki o hastalıktır vesaire, bir önceki yıl e, mantar hastalığı oldu, şu oldu, bu oldu diyorsanız ekstradan da bunu kullanmanızı size şiddetle tavsiye ederim. Gelelim diğer ürünümüze. Bu ürün aslında sırf tarım sektörünün e, can damarlarından bir tanesi. Şu ürünün aynı oranlarında Türkiye'de bizim firmamızdan başka, net ve abartısız söylüyorum, yapan bir kimse yok. Sıfır azot, on dokuz fosfor, yirmi potasyum. Bu bir fosfittir. Yani ilaç vasfında geçen fosfittir. Bunu yapraktan ve daldan atabiliyorsunuz. Çeşitli firmalar var. Neredeyse bunun yarı oranlarını yapıp piyasaya arz ediyorlar ama aynı etki sağlattırmıyor. Etkiyi sağlatmasındaki biberdeki en büyük aşama üçüncü ve dördüncü uygulamalarda elinizdeki şu uygulama periyodunda bakın şurada yazar. E, Beşinci uygulamada, özür dilerim, meyve e, verimi yapmaya başladığı zaman. Yani bu niye kullandırılıyor? Siz, abi hoş geldin. E, bitki alıyorsunuz, arkasından çiçeklenme yapıyor. Alıyorsunuz, çiçeklenme yapıyor. Alıyorsunuz, çiçeklenme yapıyor. Ve her çiçeklenme yaptığı zaman hasat yapıyorsunuz, toplama yapıyorsunuz. Bunda azot olmadığı için bitkiyi boya kaldırmaz. Boya kaldırmamasındaki neden yan maçaların vermesi, her maçanın da içerisinde çiçek ve tohum oluşturmasını sağlattırır. Artı fosfit özelliği sayesinde de bitkide hastalık minimum seviyeye gelir. Bu bahsetmiş olduğum kalsiyum, şu kalsiyum mesela yüzde kırklıktır. Sıvısı bunun yüzde on altılık kalsiyumdur. Kalsiyum ihtiyacını ister yapraktan ister damlamadan her iki şekilde verebilirsiniz. Çoğu çiftçi ben sıvı atıyorum der, çoğu bilmeyen e, bu şekilde. Şu amino asitimiz de serbest amino asit yüzde gene on dörtlük bir amino asit vardır bunun içerisinde. Yani serbest amino asitte amino asit oranı yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde altı, yüzde on, yüzde on ikidir maksimum. Bizimkinde yüzde on dört serbest amino asit. Yani bitkiye amino asit ihtiyacı var mı? Evet. Amino asit bitkiye atılması muhakkak gelip şelatlama görevi yapan taşıyıcı özelliği sayesinde taşın içerisinde ve diğer ürünlerin hepsi de mevcut. Bu da deniz yosunumuz. Yani deniz yosunumuzdaki bizim e, iddia etmemizde şu nokta var. Deniz yosununda en büyük aşama içerisinde sadece ve sadece en büyük çalışan e, unsur e, asittir. Nedir? Organik asit. Yani şurada gördüğünüz algalik asit sıfır nokta sekizdir. Bakın. Normal herhangi bir bizimle çalışıp çalışmamanız önemli değil. Ben bilinçlendirme için de söylüyorum. Ben deniz yosunu aldım. Attım bir işe yaramadı diyen bir kişi olursa deniz yosunu açsın baksın. Şurada bakın organik maddesi, suda çözünürlüğü vesairesi vesairesi ama en büyük aşama algalik asit oranıdır. Yani algalik asit oranı sıfır nokta bir, sıfır nokta iki, sıfır nokta üç, dört, maksimum beştir. Bu üründe yüzde sekiz. Yani yüzde sekiz demek bitkinin strese girmemesi demek. Herkes deniz yosunu ben atıyorum diyor ya. Attığı deniz yosunundaki baksın oranına, sadece oranına baksın. Fiyatını boş verin. Kimisi yetmiş lira der, seksen der, yüz der, yüz yirmi der. Rakama takılmayın. Buradaki çiftçiye yararlı olacak oran çok önemli. Beyan edilen ürün. Çünkü her ürün bakanlık sistemli, gübre takip sistemli. Her ürün çiftçiye tanımlı gelir. Bu sıvı gruplarımızda bir de bakırımız var. Bakırımız da şurada görmüş olduğunuz gibi yüzde beşlik bakırdır. Bakırın çok çeşitleri vardır. Yüzde üçlük vardır, yüzde beşlik vardır, yüzde sekizlik vardır. Ee, değişiyor. Bu da yüzde beşlik bakırımız.
Gelelim siyah toprağın ikinci aşamasına. Siyah toprakta şu anda devlet desteklemesi var. Yani devlet desteklemesi derken herkesin kendi üzerine bir arazisi vardır. Bu arazisinin üstüne Ç K S'ye muhakkak kaydediyorlar. Biz de bu ürünü tüm Türkiye genelinde gübre takip sistemli kişiye özel tanımladığımız için devletten desteklemesi dekara yüz kilogram organik organomineral gübrelerde atıyorum yüz elli kilo baz alınırken burada yüz kilo baz alınıyor. Yani sizin iki dekarınıza, bir dekarınıza on beş lirada ekstradan devlet size destekleme veriyor. Yani ben yüz dekar ekiyorum, ortalama bin beş yüz lira devlet senin haberin yokken hesabına parasını gönderiyor. Kullandığın yere göre, metrekareye göre. Çünkü Ç K S'ye tanımlanıyor, ekstradan cebine kalmış oluyor. Sormak istediğiniz, aklınıza takılan